Ne Haber 24'ten herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün konuğumuz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Akın Levent konuğumuz. Sayın Rektörüm, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selçuk Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim rektörüm. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz vallahi.
Allah iyilik versin rektörüm. Sayın Rektörüm, özellikle üniversitemizin son günlerde bayağı maşallah çalışmalarından haberdarız.
Evet.
Biz hani haberdarız ama bilmeyenler için neler yapılıyor üniversitemizde biraz kısa bilgi verirsiniz.
Evet Selçuk Bey, öncelikle teşekkür ediyorum size. Ne Haber 24 adına size teşekkür ediyorum. Üniversitemiz Erzincan'ın. Erzincan'da bir takım konular var. Ülkemizin bir takım konuları var. Biz üniversite olarak iki misyon edindik kendimize. Bir, deprem teknolojileri, diğeri de Türk dünyası. Deprem teknolojileri bizim ana misyonlarımızdan bir tanesi. Bütün birimlerimiz depremle alakalı çalışsınlar istedik. Ve Deprem Teknolojileri Enstitüsü'nü 2022'nin Temmuz ayında Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle imzalandı. Ancak misyonumuz resmi olarak kabul edilmedi şu anda. Fakat biz misyon olarak kendimize edindik. Yani bütün üniversite öğretim üyeleri çoğunluk bunu artık benimsedi. Deprem bizim için önemli bir şey. Erzincan denilince deprem akla geliyor, deprem denince de Erzincan akla geliyor. Maalesef böyle. Bu gerçekten uzak kalamayız. O yüzden depremle alakalı sık sık toplantılar yapılıyor. En sonunda işte Perşembe günü sabahleyin başlayan ulusal bir sismoloji, mühendislik sismolojisi ve jeofizik adı altında bir toplantı başladı. Ve çok üst düzey bir toplantı yapılmaya başladı. Benim de ilgimi çok çekti. Mümkün olduğu kadar izlemeye gayret ettim. Sonra 2022'den başlayan Türk dünyası ile ilgili bir seri toplantılar yapıldı. 2022'deki toplantıyı hatırlarsınız.
Evet hocam.
Ekim ayında yapılan toplantı zannedersem 8-10 Ekim tarihleri arasındaydı. Uluslararası katılım olan 400 kişi civarında uluslararası katılım olan Ersin Tatar Cumhurbaşkanı'nın da katıldığı önemli bir toplantıydı.
Evet, Kıbrıs Cumhurbaşkanımız da katılmıştı.
Burada alınan kararlar, daha doğrusu sonuç bildirgesi Türk Devletler Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Son Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a tevdi edildi. Bu sonuç bildirgesinden sonra birçok şey hayatiyete geçti. Bunlardan bir tanesi, bana göre belki de en önemlisi, Kıbrıs'ın Türk Devletler Teşkilatı tarafından gözlemci üye olarak kabul edilmesiydi. Şu anda Kıbrıs bizim için çok önemli. Kıbrıs'ın eğer Türkiye ile olan ilişkilerinde bir nebze olsun payımız varsa ne mutlu biz Erzincan'a, ne mutlu biz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'ne. Arada birçok toplantı yapıldı. Ben bunlardan uzun uzadıya bahsetmek istemiyorum. Siz bunları biliyorsunuz.
Hocam ben o zaman kısa kısa sorularımla başlayayım.
Evet. Buyurun.
Üniversitemiz 2006 yılında kuruldu.
Evet.
Yanlış bilmiyorsam.
Doğru. Doğru.
Sloganımız da dünyada bir Anadolu'da bir dünya üniversitesi.
Anadolu'da bir dünya üniversitesi. Evet.
Şimdi şehrimizden 20 kilometre uzakta bir kampüsümüz var.
20 demeyelim Selçuk Bey.
Demeyelim, 18 mi diyelim?
Ergan'dan bizim Nizami 10 kilometre.
10 kilometre.
Ben kendim bizzat ölçtüm. Siz de ölçün. 10 kilometre. Sadece 10 kilometre.
10 kilometre. Şimdi hocam bize üniversitenin kuruluşu, günümüzde kadar gelmesi hakkında, yani üniversitemiz ne aşamada, biz biraz bilgi verir misiniz?
Evet. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Türkiye'deki genç üniversiteler içerisinde top seviyeye gelmiş durumda. Bunu üniversitemizin öğretim üyeleri sağladı tabii ki. Ben buradan onlara teşekkür etmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, genç üniversite demek üniversite rankinglerinde yaşı 50'den küçük olan üniversiteler. Bizim üniversite kaç yaşında? Henüz 19 yaşında. Aslında bebek çağında. Buna rağmen yaşı 50 olan üniversitelerle boy ölçüşüyor ve çok iyi bir konuma gelmiş durumda. Bunu şöyle bir örnekle, somut bir örnekle gösterecek olursak, bir somut örnek verecek olursak, Cumhur diye Center World University Rankings diye bir dünya üniversite rankingleri var.
Sıralamasını.
Sıralaması var. Burada Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi genç üniversiteleri içerisinde dünyada 30 bin üniversite içerisinde 600-700 bandında yer aldı.
Çok iyi.
Türkiye'de de yine genç üniversiteleri içerisinde 28. sırada yer alma başarısını gösterdi. Bu tabii ki kolay bir şey değil hakikaten. 19 senelik bir üniversite bunu sağladı. Ve hani bununla beraber tabii ki bu rankinglerde yer almak sadece tek başına bir şey değil. Mutlaka bizim için çok önemli ama tek başına bir şey değil. Üniversite birçok konuda atılım yaptı. İşte birim sayısı arttı. Öğretim üyesi sayısı arttı. Öğrenci sayısı arttı. Ve topluma katkı anlamında giderek daha fazla katkı verdiğini görmekteyiz.
Hocam üniversitemizde şu an kaç personelimiz çalışıyor? Kaç öğretim görevlimiz var bu konu hakkında bilgi verirsiniz.
1070 civarında öğretim görevlisi var.
700 civarında da her gün değişiyor bu rakam tabii. Giden oluyor, gelen oluyor. Şu anda bugün itibariyle 1723 adet hem akademik hem de idari personel. Bunların 1070 tanesi akademik personel.
Öğretim görevlisi, akademik.
Diğerleri de idari personel.
Hocam öğrenci sayımız ne aşamada?
Ortalama 25 binde gidiyor. Zaman zaman işte mezunanla beraber düşüyor 23 bine, sonra 26 bine çıkıyor ama ortalama 25 binde seyrediyoruz.
25 bin civarında. Hocam peki üniversitemizde öğrencilere yönelik hangi hizmetler sunuluyor?
Öğrenciler tabii ki bizim göz bebeğimiz. Öğrenci merkezli bir kurumuz. Öğrenciler var olduğu için biz de var oluyoruz. O yüzden önceliğimiz öğrencilerimize. Öğrencilere hizmetleri şöyle sıralayabiliriz. Tabii çok hizmet var ama belli başlı aklıma gelenleri söyleyeyim. 111 tane öğrenci kulüp var. Öğrenci kulüpleri çok önemli. Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası hayata adaptasyonlarını sağlamak için bu öğrenci kulüplerini biz çok önemsiyoruz ve destekliyoruz. 111 tane kulüp geçen yıl itibariyle 399 tane işte konferans, panel,
Sempozyum.
sempozyum gibi birçok toplantı yaptılar. 399 tane. Bu hakikaten çok güzel bir şey. Yine öğrencilerin yaptıkları ile ilgili yine konuşacak olursak aklımıza gelenleri söylüyoruz tabii ki. Bu en son ki Teknofest'te Robolik yarışmasında 4 tane finale kalan grubumuz oldu, öğrenci grubumuz oldu. Bunlardan 2 tanesi, birisi ikinci oldu, ödül aldı. Birisi de dördüncü oldu. Hakikaten üniversitemiz adına, öğrencilerimiz adına büyük başarı. Öğrencilerle ilgili <clears throat> tabii ki öğrencilerin sürekli problemleri oluyor. Onların problemlerini çözmek için sadece biz değil, şehir hep birlikte bunu çözmeye gayret ediyoruz. Şehrin hem esnafı, ilimizin valisi Doçent Doktor Hamza Aydoğdu Beyefendi, ilimizin belediye başkanı Bekir Aksun Beyefendi birlikte çözüm bulmaya çalışıyoruz. Elimizden gelince problemleri çözüyoruz.
Peki hocam dışarıdan Erzincan'a tercih yapan bir öğrenci, yani gönül rahatlığıyla Erzincan'ı seçebiliyor mu artık? Yani ya şehirde gelirsek yurt sıkıntımız var, kalabilecek sıkıntımız var. Acaba sosyal yaşantı donatılarımız neler?
Evet, doğru.
Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Bunu hep söylüyorum, göğsümü
Neden Binali Yıldırım Üniversitesi seçsinler öğrenciler?
gere gere söylüyorum bir Erzincanlı olarak.
Erzincan Türkiye'nin en güvenilir, en emniyetli şehirlerinden bir tanesi. Bunu emniyetin verdiği raporlar söylüyor bize. Bir kere öğrencisini buraya gönderecek olan veliler gönül rahatlığıyla buraya gönderebilirler. O yüzden ki bizim her yıl kız öğrenci sayımız artmakta. Kız öğrencilerimiz erkek öğrencilerimize göre daha fazla ama her yıl bu oran daha fazla artmakta. Bunu başta söyledikten sonra bir de barınma problemi var. Barınma problemi Erzincan'da aslında yok. Barınma problemi yok bizde. Birçok şehirde barınma problemi varken Erzincan'ın barınma problemi yok. Çünkü 11 bin aşan yatak potansiyeli var. Özel yurtlarla beraber. Bu da eğitim öğretim sezonun başında bir 10-15 günlük bir hani yerleşme problemleri olabiliyor ama 10-15 gün içerisinde öğrencilerimizin barınma problemi tamamen bitmiş oluyor. Bu da büyük bir avantaj.
Aynen.
Sonra hani biraz evvel konuştuk ya 20 kilometre falan. Aslında 10 kilometre. 10 kilometre mesafe bana göre ideal bir mesafe. Çünkü üniversite öğrencisinin bir kampüste okuması öğrencinin tamamen lehine bir olay. Şehir içerisinde olan üniversiteler, yani şehir üniversiteleri halk tarafından devamlı invazyona uğradığı için, yani rahatsız edildiği için demiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Uğruyorlar. Aynen.
Öğrenci daha çok kendi kendine arkadaşlarla beraber olmak ister. Daha rahat olmak için. Bu onların da hakkıdır diye düşünüyorum. Öğrencimiz daha rahat kampüste. Kampüste birçok imkanı da birlikte sunuyoruz.
Bir şehir de orada var artık.
Bir şehirde orada var. Sonra <laughs> evet.
Çarşı var <laughs> bildiğimiz gibi.
Sonra spor tesislerimiz biliyorsunuz çok geniş. Bir UEFA standartlarında bir futbol sahamız var. Hibrit çimli olan mükemmel bir saha var. Sonra iki tane küçük futbol sahamız var. 4 tane voleybol, basket sahaları. Ve ben buradan sizin vasıtanızla şunu da bildirmek istiyorum. Bir yüzme havuzumuz eksikti. Zaman zaman öğrencilerimiz bunu istiyorlar bizden. Yüzme havuzu da Spor Teşkilatı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bağlı Spor Teşkilatı tarafından bize bir reklam karşılığında para gönderildi. O para karşılığında yarı olimpik yüzme havuzu yapacağız. Öğrencilerimiz yüzme havuzuna da kavuşmuş olacak.
İnşallah hocam. Peki hocam, üniversitemizdeki kaç fakülte var? Fakültelerden bize bahseder misiniz?
13 tane fakülte var bugün itibariyle. Hakikaten birçok yeni üniversitede bu kadar fakülte yok. Tıp, diş, eczacılık, hukuk fakültesi, eğitim fakültesi. Bizim eğitim fakültesi en köklü fakültelerimizden bir tanesi. Öğretim ve spor açısından da En yetkin eğitim fakültelerinden bir tanesi Türkiye'de. Hakikaten çok köklü bir fakülte ve bu sayede de öğrencilerimize çok güzel bir eğitim veriyorlar. İşte İlahiyat Fakültesi, Güzel Sanatlar Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, efendim, Turizm Fakültesi, Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi yeni açıldı.
Turizm Fakültesi.
Ondan da biraz bahsetmek isterim. Spor Bilimleri Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi diye 13 tane fakültemiz var. Bu sene, yani daha yeni 2025 15 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi kuruldu. İsmi de enteresan değil mi?
Evet.
Yani yabancı diller ilk defa eklendi Turizm Fakültesi'nin önüne. Bu bizim için ve Türkiye için çok olumlu katkılar vereceğini düşünüyorum. YÖK'e de YÖK Başkanımıza bu arada teşekkür ediyorum. Güzel bir portföy, güzel bir konsensüs oldu bana göre. Yabancı dillerle birlikte olması Turizm Fakültesi'nin turizme çok katkı vereceğine inanıyorum. Bu Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi Türkiye'de 3 tane üniversitede kuruldu. Bunlardan bir tanesi Erzincan. Erzincan'da zaten turizmde bir gelişme potansiyeli görüyoruz.
Evet.
Özellikle kış sporlarında, doğa sporlarında bir turizmde canlanma görüyoruz. Giderek de artan bir ivmeyle oluyor bu. Ben Turizm Fakültesi'nin, Yabancı Diller ve Turizm Fakültesi'nin Erzincan turizmine çok katma değer vereceğini düşünüyorum.
Katkı sağlayacak inşallah. Peki hocam, <clears throat> ben şey de merak ediyorum. Erzincan Mengücek Gazi ve Eğitim Araştırması sizin bünyenizde.
Evet.
Tıp Fakültesi bünyenizde.
Evet, tabii.
Hastanemiz Erzincan'a tam manasıyla yeterli mi?
Onu demek mümkün değil. Tabii ki demeyi çok isteriz. Tam manasıyla Erzincan'a yeterli bir hastanemiz var demek çok isterim ama tabii ki eksiklerimiz var. Size şöyle söyleyeyim Selçuk Bey. Ben yıllarca Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde çalıştım. Tıp Fakültesi öğretim üyesiyim. Orası da hani 64 senelik bir üniversite.
Evet. Köklü üniversite.
Çok köklü bir üniversite. Türkiye'nin en köklü üniversitelerden bir tanesi. Oranın dahi eksikleri var.
Eksikleri var.
Bunun çeşitli nedenleri var. Tıp çok gelişiyor. Yan dallar var. Yan dallara biz maalesef yeterince cevap veremiyoruz. Çeşitli sebepleri var. Yan dal uzmanları yeterince yetişmiyor.
Biraz da nüfusla kaynaklı sanırım. Geçen AK Parti vekilimizle de aynı konuyu konuşmuştuk.
Tabii evet, nüfus olayı da çok önemli. Biz hani öğretim üyesi olarak yandal uzmanı bulsak tabii ki alacağız. Bu yönde devamlı çalışmalarımız var. Ancak Sağlık Bakanlığı kanalıyla birçok uzman geliyor sağ olsunlar. Sayın Vekilimiz Süleyman Karaman Beyefendi'nin de bunda çok büyük etkisi var. Başbakanımızın çok büyük katkıları var. Onlara gidip dert yanıyoruz ki böyle böyle bizim uzman hekimlere ihtiyacımız var diye. O dallardan bize Sağlık Bakanlığı gönderiyor. Ama Öyle yandallar var ki yani nüfusu 1,5 milyon, 2,5 milyon olan şehirlerde dahi o yandallar yok. Onlar dururken bize o yandalları göndermeleri mümkün değil, beklemez.
Aynen.
Ama çok mücbir olan dallarda, acil müdahale edilmesi gereken hastaları ilgilendiren dallarda Sağlık Bakanlığı sağ olsun bize destek veriyor. Biz de öğretim üyesi olarak elimizden gelen desteği veriyoruz. Ama şunu söylemek istiyorum sizin vasıtanızla. Ben Erzincanlı olarak şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz 10 yıla göre şu anda Erzincan'da sağlık hizmetleri çok çok daha iyi durumda.
Evet.
Onu söylememiz lazım. Onu görmemiz lazım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Peki Sayın Rektörüm, üniversitemizin genel başarıları anlamında bir soru sorarsam.
Evet.
Yani siz iki dönemdir rektörümüzsünüz.
Evet.
Yani kurulduğu günden beri Erzincan Üniversitesi, Binali Yıldırım Üniversitemizin en büyük başarıları neler?
En büyük başarısı nedir? En büyük başarı diye hani bir çırpıda aklıma gelmesi zor.
Yani birkaç tanesi ya da
Ama benim biraz evvel söylediğim şey çok önemli. En büyük başarı olarak. Yani genç üniversiteler
Türk dünyası mı? Ha, genç üniversite içerisindeki sıralaması.
içerisindeki sıralamada aldığı yer çok önemli. Ama o rankinglerde alınan başarılar çok önemli. İşte Times Higher Education'da Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi dünyada işte sadece genç üniversiteler içerisinde, bütün üniversiteler içerisinde 1500-1600 bandına yerleşmiş durumda. İleriki önümüzdeki 3 yılda bizim iddiamız şu, çalışmalarımız o doğrultuda. Bizden sonra gelecek arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle inşallah aynı çizgide devam edecektir. Biz ona inanıyoruz. Burada ben diye bir şey yok. Biz var. Erzincan var. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi var. Gelen arkadaşlar da aynı çizgide devam edecektir. Biz 3 yıl içerisinde hedefimiz dünya üniversiteler rankinglerinde bu üniversiteyi ilk yüze sokmak.
İnşallah hocam.
Bununla ilgili çalışmalarımız var. Başarı, hani en başarılı nokta dediğimiz zaman benim gönlümde şu var. Türk dünyası. Türk dünyasına bu üniversitenin katkıları çok fazla miktarda oldu ama bundan sonraki yıllar hem Türk dünyasına hem de deprem teknolojileri olarak depreme katkıları çok fazla olacak.
Evet.
Ben üniversitemizin bu işlemini
Türkiye'de başka bir örneği var mı deprem enstitüsü?
var, Kandilli var. Ama Kandil
Kandilli var. Erzincan'da bir artık bunun için bir merkez olacak inşallah.
ama yani Kandilli takdir edersiniz ki çok çok eski. Yani evet.
Şevket Hocam da var artık bu konuda deneyimli bir hocamız.
Şimdi hakikaten Şevket Hoca var. Şevket Hocamızın sayesinde öyle söyleyeyim, gelen çok değerli 9 tane öğretim üyesi var. Hepsi birbirinden değerli. İnanılmaz çalışıyorlar. Ben onların çalışmalarını izliyorum. Hayranlıkla izliyorum ve onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de Şevket Hocam'ı en kısa zamanda programa almak istiyoruz. Eğer uygun görürsünüz.
Vallahi iyi olur, iyi olur.
Peki kıymetli hocam, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitemize yeni fakülte için YÖK'e başvurularınız var mı?
Var tabii ki.
Ne aşamada?
Var.
Bunlarla ilgili.
Onlarla ilgili işte en son Turizm Fakültesi açıldı ama en yakında açılması gereken, halen her şeye hazır olan Ali Cavit Çelebioğlu Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun fakülteye hazır olduğunu görüyoruz. Ben değerli Sayın YÖK Başkanımız Erol Özver Beyefendi'ye de bu konuyu arz ettim. O da olumlu karşıladı, inşallah yakında o da fakülte olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah hocam.
Ama başka müracaatlarımız var. Onların şu yakın gelecekte karşılık göreceğini zannetmiyorum.
Peki hocam, renkli bir kişiliğiniz var. Sadece üniversitede tanınmıyorsunuz. Bazen bakıyorum maçtasınız, bir bakıyorum bazen korumanız yok, böyle şehirde öğrencilerle sohbet ediyorsunuz.
Evet.
Bakıyorum böyle her yerdesiniz.
Evet, evet.
Bunu neye borçluyuz? Bir Erzincanlı olmanızın çok büyük avantajları var tabii ki de.
Tabii tabii. Ben yani çocukluğum, gençliğim hep Erzincan'da geçti.
<laughs> Aslen neresi hocam? Biz bilmeyenler için.
Ben köyüm şöyle, babaanne köyü, Belgisor köyü, yani Bozyazı köyü.
Köyünüz Bozyazı yeni adıyla.
Erzincan'da doğdum. Erzincan'da büyüdüm. Erzincan'da yetiştim. Erzincan'da belli yerlere geldim. Yani Erzincan'a ben çok şey borçluyum. Erzincan'ı seviyorum her şeyin ötesinde. Erzincan'a hizmet etmek de bana gurur ve onur veriyor. İnsanın kendi memleketine hizmet etmesi çok güzel bir şey.
Evet hocam.
Ben Erzincan'a en ufak bir hizmetim olabildiyse ne mutlu bana.
Erzincan spor maçlarında protokolde hiç kimse olmaz, siz oradasınız hocam.
Erzincanspor'u da seviyorum. Bakın şunu da söyleyeyim Selçuk Bey. Ben takım taraftarını şöyle görüyorum. Sporu şöyle görüyorum. Pazara kadar değil. Biz mezara kadar tuttuğumuz takımı desteklemek zorundayız. Ben öyle bakıyorum. Spor olduğu için seyrediyorum ben. Erzincanspor'un tabii yendiği zaman çok daha fazla seviyoruz. Yani bundan doğal bir şey yok.
Doğal bir şey yok, aynen.
Ama yenilse de bizim takımımız. Başarılı olsa da bizim takımımız, başarısız olsa da bizim takımımız. Her şeye rağmen ben Erzincanspor'u kalben, manen ve madden desteklemek zorunda olduğumuzu inanıyorum. Yani Erzincan'ı seviyoruz, Erzincan takımını seviyoruz tabii bunlar.
Hocam <clears throat> yanlış geçtiğimiz sizden önceki yönetimlerde ya da rektör hocalarımızın dönemlerinde Erzincan'da Erzincanlı öğretim görevlisi bulmak zordu.
Bir tane takımımız var. Evet.
Şimdi bu sayının arttığını görüyoruz.
Evet. Doğru.
Bu da mutlu ediyor bizi.
Yani o konu şöyle bir şey Selçuk Bey. Onu şöyle söyleyeyim. Ben öğretim üyesi olarak Atatürk Üniversitesi'nde çalıştığım yıllarda Erzurum öğretim üyesinin veya Doğu illerinden olan öğretim üyelerinin daha fazla olması gerektiğine çok fazla katılmıyordum, açık söyleyeyim. Ama sonra yıllar geçtikçe şunu gördüm. Atatürk Üniversitesi'nde gördüm bunu. Başka illerden olan, batıdan olan öğretim üyeleri çok kısa zaman içerisinde akademik kariyerinde, titrinde belli bir yere geldikten sonra gitmenin yollarını arıyor. Bu da bize kan kaybına sebep oluyor. Erzincan'da da bunu tabii ki haliyle gördük. Mümkün olduğu kadar bu yörenin insanı olmasında fayda var.
Bir dönem uçan profesör isimleri koyulmuştu. Gelip gidiyorlar ders vermek için.
Evet, evet, evet. O hani o dönem inşallah bitti.
O dönem bitti herhalde.
Tabii ki mutlaka yine o şekilde birkaç tane öğretim üyemiz var. Yine bir müddet daha devam edecektir ama genelde yerleşik olan hocalarımız var. Genelde bu yörenin çocukları var. Çünkü bu yörenin çocukları bu şehri seviyorlar. Bu şehre hizmet etmekten de benim gibi bir keyif alıyorlar.
Eyvallah hocam. Hocam ikinci dönem rektörlük yapıyorsunuz.
Evet.
Bu artık yeni dönemde aday olamıyorsunuz herhalde bildiğim kadarıyla.
Yok. Aday olamıyoruz. Artı bir kanunen öyle bir şey yok ama Cumhurbaşkanımız temayüle 3. dönem atamıyor. Bana göre de son derece güzel bir temayül. Çünkü yeni enerjilerin, yeni heyecanların gelmesi onların farklı bir gözle değerlendirmesi lazım diye düşünüyorum yani. Yani bu iki dönemden sonra üçüncü dönemin bir başka göz tarafından değerlendirilmesi lazım.
Anladım hocam. Peki hocam eğer üçüncü dönemde aday olamayacaksanız Erzincan Binali Yıldırım Üniversitemizde devam edecek misiniz yoksa
Ben evet, bunu hep soruyorlar. Ben kadrom burada. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kadrom şu anda. Ben burada devam etmeyi düşünüyorum.
Eyvallah hocam.
Yani şehrime hizmet etmeye devam etmeyi. Ama kapıda, ama içeride. Ama başka bir yerde. Ben emekli olduktan sonra da Erzincan'da yaşamayı istiyorum.
Peki hocam son sözlerinizi alırken buradan Erzincanlı hemşehrilerimize söyleyeceğiniz son sözleri alabilir miyim?
Şunu söylemek isterim Erzincanlı hemşerilerime. Şunu net olarak biliyorum ki Erzincanlı il dışında da olsa, yurt dışında da olsa Erzincan'ı çok seviyor. Bunda mutabıkız. Yine sevmeye devam etsinler, ilgi göstersinler, yatırımlarını Erzincan'a yapsınlar.
Her sene mutlaka birkaç kez gelsinler, Erzincan'la ilgilensinler. İlgilendiklerini biliyorum ama daha fazla ilgilensinler. Çünkü Erzincan bizim göz bebeğimiz. Anadolu'da yükselen bir hikaye yazıyor bu Erzincan. Bu bakımdan Erzincan'a, Erzincan'ın çok daha fazla önem vermesini ben gönülden arzu ediyorum. Bütün Erzincanları da canı gönülden seviyorum. Onlara hayat boyu başarılar diliyorum.
Hocam geldiniz, konuğumuz oldunuz, şeref verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün konuğumuz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Sayın Akın Levent'ti. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.